Herkese merhaba. WordPress eğitim serimizin altıncı videosuna hoş geldiniz. Bu derste web sitenize yeni özellikler kazandırmanızı sağlayan küçük ama güçlü yardımcılar olan eklentilerden bahsedeceğiz. Eklenti nedir? Nasıl kurulur? En faydalı eklentiler hangileridir ve hangilerini güvenle kullanabilirsiniz? Hepsini adım adım öğreneceğiz. Eklentiler WordPress sitenize yeni işlevler kazandıran küçük yazılımlardır. Örneğin bir iletişim formu eklemek, S E O ayarlarını yapmak, site hızını arttırmak veya güvenlik sağlamak istiyorsanız bunu bir eklentiyle yapabilirsiniz. Yani temanız görünümü düzenlerken eklentiler de sizin sitenizin ne yapabildiğini belirler. Eklenti kurmanın en kolay yolu WordPress paneli üzerinden yapmaktır. Sol menüden eklentiler kısmına giriyorum. Burada Add Plugin ya da eklenti yükle sekmesine tıklıyorum. Burada binlerce ücretsiz eklenti bulabilirsiniz. Örneğin Yoast S E O yazın. Çıkan sonuçta şimdi yükle ya da şimdi kur seçeneğini tıklayın. Ardından etkinleştir butonuna tıklayın ve kurulum tamamlandı. Bazı eklentiler WordPress deposunda yer almaz. Bu durumda geliştiricinin sitesinden indirdiğiniz zip dosyasını yükleyebilirsiniz. Aynı ekranda eklenti yükle butonuna tıklayın, dosyayı seçin ve şimdi kur, kurulum tamamlandıktan sonra da etkinleştir seçeneği seçerek, e, kurulumu tamamlayabilirsiniz. Kullanmadığınız eklentileri silmeden önce devre dışı bırak ya da etkisizleştir seçeneğini işaretlemeniz gerekir. Etkisizleştir ve sil. Böylece ayarları korur ve site performansınız da etkilenmez. Şimdi gelin WordPress kullanıcıların en çok tercih ettiği beş faydalı eklentiye bakalım. Birincisi az önce sildiğimiz Yoast S E O. Yoast S E O arama motoru optimizasyonu için mükemmel bir yardımcıdır. Sayfalarınızdan tutun yazılarınıza, kategorilerinizden tutun, e, site haritalarına kadar her şeyi sizin yerinize halleder. İkincisi W P Super Cache.
Sayfa hızını arttırır, siteyi daha hızlı hale getirir ve optimizasyon sağlar. Elementor. Elementor sürükle bırak yöntemiyle kolay sayfa tasarımı yapmanızı sağlar. Tüm site tasarımınızı Elementor üzerinden yapabilirsiniz ki Elementor ile ilgili derslerimiz de yakında başlayacak. Updraft Plus, bu eklenti bir migration eklentisidir. Otomatik yedekleme yapar, olası veri kaplı kayıplarına karşı sizi korur. Beşinci eklentimiz ise güvenlik. WordFence Security. Sitenizi saldırılardan koruyan güçlü bir güvenlik eklentisidir. Bunun yanında e, kök dosyalarınızda herhangi bir yaz-, zararlı yazılım e, var mı yok mu onu tespit eder ve e, sizi uyarır. Eklentiler faydalıdırlar ama her biri güvenli değildir. Bu yüzden eklenti seçerken dikkatli olmakta fayda var. Her zaman WordPress nokta org'un resmi eklenti deposunu kullanın. Eklentinin son güncellenme tarihine bakın. Uzun süredir güncellenmeyen eklentiler güvenlik riski oluşturur. Hatta sitenizde çalışmayabilir bile. Kullanıcı yorumlarını, yıldız puanlarını ve aktif kurulum sayısını inceleyin. Bunlar eklentinin ne kadar popüler olduğu ve iyi olduğu hakkında size bir fikir verecektir. Eklentinin kullandığınız WordPress sürümüyle uyumlu olup olmadığını da kontrol edin. Bu detaylar sitenizin güvenliğini korumanızda kritik öneme sahiptir. Bazı eklentilerin ücretli sürümleri vardır. Yoast gibi. Yoast ücretsiz kullanabilirsiniz ama bir de ücretli sürümde daha fazla özellik kullanırsınız. Elementor, Elementor'da ücretsiz olarak tamamen sayfanızı baştan aşağı tasarlayabilirsiniz. Ama Pro özelliğinde ise farklı e, widgetlar, farklı öğeler kullanabilirsiniz. Bu sürümlerde genellikle daha fazla özellik ve teknik destek sunar. Ancak premium eklentileri sadece geliştiricilerin resmi sitesinden ya da güvenilir platformlardan satın alın. Ücretsiz sunulan kırılmış, nulled ya da crack eklentiler sitenizi ciddi güvenlik açıklarına maruz bırakabilir. Hatta temalar bile. Bu videoda eklentilerin ne işe yaradığını, nasıl kurulduğunu, en faydalı eklentileri ve güvenli seçim yapmanın yollarını öğrendik. Artık siz de sitenizin ihtiyaçlarına göre doğru eklentileri seçip güvenle kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Serinin devamında videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.